Arkadaşlar merhaba. Umarım her şey yolundadır. Yine bir ofis günü olduğu için sizlerle biraz konuşmak istedim. Arkadaşlar bugünkü muhabbetimiz sizlerin çok istediği motivasyon, gaza gelme gibi olmayacak. Biraz sizlere gerçeklerden bahsedeceğim. Çoğu arkadaşımızın farkında olmadığı gerçekler bunlar. Hiçbir şeyin göründüğü kadar olmadığı, çoğu kimsenin bu trading olayını çok yanlış anladığı ben bahsedeceğim ki zaten biliyorsunuz ICT 2024 mentorship'e başladı. Üçüncü video mu, dördüncü video mu bugün? Bugün yine vardı. Yani birkaç şeyden, yani hepsini seyredemedim. Bayağı bir saat olarak ters zamana denk geliyor sabahları. Benim birkaç gördüğüm aslında sizlere benim son zamanlarda bahsettiğim olaylarla alakalı. Yani arkadaşlar bu iş öyle kolay değil. Gördüğünüz o YouTube'daki paylaşılan, işte hani paylaşıyorlar ya, 15 kontrat girdim, 20 bin dolar yaptım. Ondan sonra Ferrari'ye biniyorum. Hayatım şöyle güzel, günlük 60 bin dolar, 50 bin dolar kazanıyorum. Haftalığım şu kadar, işi bıraktım. Yani arkadaşlar bunların hangisine inanıyorsunuz bilmiyorum ama göründüğü gibi değil bunlar. Yani arkadaşlar ben size zamanında da söyledim. Ben yani çok böyle zengin, milyoner bir day trader görmedim. Yok yani. Ne diyorlar? %95'i başarısız diyorlar day trader'ların. Yani daha fazla, hatta %95'ten de daha fazla. Day trade'e başlayıp, bu trading olayına başlayıp en fazla bir ay iki ay dayanıyor insanlar. Devamını getiremiyor diyorlar. Bunlar arkadaşlar doğru şeyler yani.
Siz bir kere öncelikle ne istediğinize karar vereceksiniz. Ben işi bırakmak istiyorum. Milyoner olmak istiyorum. Ben trader olarak bunları yapacağım düşüncesindeyseniz hemen bırakın. Öyle bir şey yok. Yıllar adam 30 seneden fazla tecrübesi var ICT'nin. Adam biliyor bu işi arkadaşlar. Ne kadar kolay olmadığını. Siz istiyorsunuz ki ICT veya başka birisi bir tane model göstersin. Hatta modeli göstermesin. İndikatör çıkartsın. O indikatör bize buradan sat, buradan al desin. Sizin isteğiniz o. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar kolay yoldan para kazanalım. Kolay yoldan hiç uğraşmadan. Uğraştırma bizi hocam. Ya ne uğraştırıyorsun güne bakışlarla? Ne uğraştırıyorsun haftaya bakışlarla? Ne uğraştırıyorsun işte mentorshiplerle? Ver bize. Ver. Şurada al, şurada sat. Hemen paramızı yapalım, keyfimize bakalım. Eminim çoğu arkadaşımız böyle. Eminim yani. Arkadaşlar bu iş öyle olmuyor ne yazık ki. Böyle bir beklentiniz varsa zaten bırakın, ne ICT'yi seyredin ne beni seyredin. Gidin o hani size para karşılığı böyle sinyaller satanları takip edin ki sizi söğüşlesinler. Onların umurunda değilsiniz. Bakın bunu ICT söylüyor. Onlar yapacakları paraya bakarlar. Onlar size insan olarak görmezler. Onlar sizi para olarak görürler. Çok da umurunda. Kazan kaybet. Aa bak satıyorum. Ben sinyal satıyorum. Kazanırsan kazanırsın. Kazanmazsan kazanmazsın. Umurunda ya o kişilerin umurunda değilsiniz arkadaşlar. Umurunda değilsiniz. ICT aynen bu cümleyi kullandı. They don't give a shit about you dedi. Yani normal Türkçesine çevirecek olursan umurlarında değilsiniz demek biraz daha ağır aslında da. Biraz daha ağır şeyler söylüyor aslında. Arkadaşlar tek yapmanız gereken ICT'yi takip etmek. ICT'nin yüzlerce videosu var. Hepsi bedava. Hepsi bedava. Elimden geldiğince ben de onun öğrettiklerini sizlere aktarmaya çalışıyorum.
Budur yani, oturacaksınız, çalışacaksınız arkadaşlar, zamanınızı vereceksiniz. Öyle 3, 3, 4, 5 dakikalık video seyretmeyle hemen hop trader oldum. Yok, bu işler böyle kolay değil. Bu işler böyle kolay değil arkadaşlar. Yani ICT'nin özellikle son ilk yani bu en son 2024'te birkaç kere rastladım. Buraya diyor öğrenmek için geldiyseniz buyurun diyor. Yok öyle bana işte şurada al şurada sat de. Bana şöyle indikatör ver veya gelip de benim işte sallayacaksanız bana piss off diyor. Yani defolun gidin diyor. Umurumda değilsiniz diyor. Ama öğrenmek isteyen varsa başım gözüm üstüne diyor adam. Ve bunların diyor hepsi bedava diyor ya. 81 tane PD array'im var diyor. Yüzlerce videom var. Hepsi bedava. Siz hala gidip o para tacirlerine gidiyorsunuz. Çünkü onları size öyle bir yaşam gösteriyor ki bunlar gerçek değil yani. Deveye diken insanı öpen yani. Bu ne yazık ki böyle. Bu adamın size yani gelip de kötü mü olmasını istiyorsunuz veya gelip paranızı almasını, buraya insana para kaptırmak mı istiyorsunuz bu adamı sevmek için? Daha ne yapsın bu adam arkadaşlar? Ne yapsın? Sizin yapmanız gereken tek şey bu işin kolay olmadığını, bu işin öyle basit olmadığını bilmek ve çok çalışmak arkadaşlar. Çok çalışmak. Öğrenmeye çalışmak. Ve bu demo accountlarla olmaz. Demo accountlarla hiçbir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Gerçek. Gerçek para koyun diyeceğim ama ona da gerek yok. Şimdi prop firmler hocam bizim prop firmlerin hepsini kapattılar. Ya git açık olanı al. Seçim yapmak zorunda değilsin. Türkiye'ye hangisi açık? Git al. En ucuzunu al. Ama al yani. Bir tanesini al. Ve öğrenmeye çalış. Korkuyorsan micro oyna ama gerçek parayla oyna. Prop firm'le oyna. Yani demo account sana bir şey kazandırmaz. Kazandırmaz.
Arkadaşlar, lütfen o para tacirlerine uyup da paranızı kaptırmayın. Yok biz sana sinyal veriyoruz. Şurada al, şurada sat diyoruz. Discord grubumuz var. Gel oraya. Üye ol. Efendim şunu yap, bunu yap. Bu insanlardan uzak durun. Uzak durun. Bunlara para kaptırmanıza gerek yok. Ya free ya. Her şey bedava. İngilizcen mi yok kardeşim? Ben sana elimden geldiğince çevirmeye çalışıyorum. Vardır mutlaka benden başka Türkçe'ye çeviren bu ICT'nin. Onları git izle. Ama gidip de bu para tacirlerine para kaptırma. Özellikle ICT ne diyor arkadaşlar? Bakın diyor. Gerek yok diyor ya, gidip bir yere üye olmanıza gerek yok. Ben de diyor artık mentorship'i parayla satmıyorum. Bunların hepsi bedava, gelin diyor ya. Adam daha ne desin? Sen hala beğenmiyorsun. Diyorsun ki yok ben gideceğim, para vereceğim. Birileri bana şurada al şurada sat desin. Ben uğraşamam. Hala bu kafadasınız ya. Hala bu kafadasınız. Bu böyle devam ederse arkadaşlar siz sadece paranızı kaptırırsınız. Belki bu adamlar size bir iki sinyal verirler. Derler ki şurada al, o bak bir iki kazanırsınız. Ondan sonra zaten göreceksiniz ki bunların sizlere faydası olmadığını. Ne yapacaksınız ya? Bunlar gidince ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Bir iki kazandın, hop adam kayboldu. ICT bütün videoları sildi. Silmem diyor ama belki bir gün birine kızdı sildi. Ne yapacaksınız o zaman? Bu işi öğrenmediniz. Bu işi sadece işte birilerinden kopya çekerek yaptınız. Ne yapacaksınız sonra? Bitti gitti. Kayboldu adam. Bas bas bağırıyordu bunların hepsi bedava gel öğren dediğinde gidip öğrenmedin. O gidip tacirlerin tuzağına düştün. Binlerce dolar kaybettin o kurslarda murslarda. Ya o adam kursları veren arkadaşlar ICT'nin tırnağı olamaz arkadaşlar. Adam size bunların hepsini bedava öğretiyor. Siz hala gidip bir iki tane tacirin sözlerine kanarak saçma salak işler yapıyorsunuz ya. Bilmiyorum ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Sizlerin kalbini de kırmak istemiyorum. Ama ya arkadaşlar lütfen. Kolay, bu işin kolayı ne? Oraya gitmeyin. Bu işin kolayı sizlere bir şey öğretmez. Zor olanı seçin. Savaşmayı seçin. Öğrenmek istemeyi seçin arkadaşlar.
Yoksa diğer tarafta bununla hiç uğraşmayın. Gidin iddia oynayın. Atıyorum Süper Loto, Toto, Piyango, bunlarla uğraşın. Birileri desin ki Bitcoin'i şurada al, altcoin'i burada al, şurada sat. O yüzden işte o insanların peşinden gidiyor herkes. Çünkü kolay. Çünkü onlara birileri bir şey yap diyor, yapıyorlar. Öğrenme isteme yok. Vakit harcayayım yok. Benim bunlara vaktim yok demeyin, alnınızı karışlarım. Bakın. Bunları öğrenmeye yok ben şu kadar çalışıyorum. Yok ben evliyim, çocuğum var. Bakın arkadaşlar. 3 çocuğum var. 3 çocuğum var. 8-5 işim var. Ve çok yoğunum. Buna rağmen yapıyorum bu işleri. Trade alıyorum. Hala ICT'den öğrenmeye çalışıyorum. Ve üzerine sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Onca yoğun işimin arasında bunları yaparken siz bana hocam bunlar için benim vaktim yok derseniz alnınızı karışlarım. Adanalıyım ben, çok acayip küfür ederim. Ederim yani. Küfürün kralını ederim. Bana küfürü ettirmeyin. Benim ağzımı bozdurmayın arkadaşlar. Vakit var. İsterseniz vakit var. Yok. Vakit yok derseniz o zaman alnınızı karışlarım. Adam size altın bilezik veriyor ya. Hayatınız boyunca sizlerin kullanabileceği altın bilezik veriyor. Bakın hepsi bedava. Bu adamı takip edin. Bu adamın videolarını seyretmeye çalışın. Alt yazıysa alt yazı. Yok hocam alt yazıyla anlamıyoruz. Burada ne demek istiyor diyorsa zaten ben elimden geldiğince sizlere videolarında ne anlatmak istediğini söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben de burada olacağım. Ben de hiçbir şekilde yani sizlere öğretmek haricinde başka sizlerden bir isteğim yok. Tek amacım, tek, tek isteğim sizin bu işin peşinden gitmeniz, bu işi bırakmamanız, gerçekten bu işi kovalamanız. Siz yeter ki öğrenmeye çalışın. Ben orada sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden sizlere tekrardan bunu söylemek istedim. Bu iş kolay değil. Bu iş kolay değil.
Zaman istiyor, bir anda olmaz. Siz geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Şu an ne yapıyorsanız geleceğinize. Şu an yaptıklarınızın belki şu an karşılığını almayabilirsiniz. Belki şu an hep kaybediyor olabilirsiniz. Ama siz geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Bu yaptığınız her şey ileride kazanacaklarınız için. O yüzden sabredin, pes etmeyin ve geleceğinize yatırıma devam edin arkadaşlar. O yüzden aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Ama ben buradayım. Eğer öğrenmek istiyorsanız, ICT burada eğer öğrenmek istiyorsanız. Sabır. Bilin ki bunların hepsinin karşılığını gelecekte alacaksınız. Size söz veriyorum alacağınıza dair. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.